Selamlar arkadaşlar. İstanbulkart Dijital Kart Öğrenci, İstanbulkart Dijital Öğrenci Kartı nasıl alınır onu anlatacağım. Öncelikle telefon numaramızla ve kişisel bilgilerimizle uygulamaya kaydoluyoruz. İstanbulkart Mobil dijital öğrenci kartı fiziksel kart olmadan da dijital kart sayesinde İstanbul içi tüm ulaşım ödemelerini Q R kodla yapabilme imkanı sunuyor. Altta Q R kod seçeneği var. Q R kodu göster ya da okut seçeneğine tıklayarak indirimlerden faydalanabiliyoruz. İstanbulkart Mobil üzerinden kişiye özel tanımlanan dijital kart tüm indirim, aktarma, mesafe bazlı ücretlendirmeleri saklı tutarak ulaşım ödemelerini gerçekleştirir. Dijital Öğrenci İstanbulkart üzerinden Q R kodla yapılan ulaşım ödemeleri öğrenci tarifesi üzerinden hesaplanıyor. Dijital kart aktif öğretim hayatı bittikten altı ay sonra tam tarife üzerinden hesaplanmaya başlıyor. Eğer öğrenciliğiniz aktifse İstanbulkart öğrenci tarifesinden faydalanabiliyorsunuz. Kartınızın üzerine tıklayarak bakiye yükleyebilir. Öğretim hayatına altı aydan uzun süre ara vermiş ancak tekrar öğrenci olan kullanıcıların Dijital İstanbul Kartı belirli aralıklarla sistemden sorgulanarak dijital öğrenci kartına dönüşüyor. Dijital kartın tam tarifede kalmaya devam etmesi durumunda aktif öğrencilik statüsü olan kullanıcıların Alo yüz elli üç çözüm merkezi üzerinden kayıt açması gerekiyor. Fiziki kartınız yanınızda değilse ya da kaybettiyseniz dijital öğrenci kartın üzerine tıklayarak T L yükle kısmından para yükleyerek Q R ile geçiş sağlayabilirsiniz. Dijital Öğrenci İstanbul Kartı ücret yedi otuz iki geçiş bedeli. Aylık abonman olmuyordu. Kartınızın üstüne tıklayarak ayarlar kısmından isim de verebiliyorsunuz. Bakiye aktarımı İstanbul dijital kart üzerinden fiziksel kartlarınıza bakiye aktarabilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın.